Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar MRS Milky arkadaşlar şaka yapacağız. Bakalım arkadaşlar çıldıracak mı? Evet arkadaşlar, nasıl bir şaka diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kapının oraya arkadaşlar su koyacağız. Su onun önüne devirecek arkadaşlar. Üstü ıslanacak. Yaprağı da ıslanabilir bu arada, kızabilir, ona da üzüldüm şimdi. Neyse artık şaka işte arkadaşlar. Yeni yaprak takar. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Ha bu arada arkadaşlar yanımdaki kim diyorsanız bu benim ikizim arkadaşlar. Artık ikizim oldu. O da kanal açacak arkadaşlar. Çünkü canı sıkıldı, o da kanal açmak istedi. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi ben de açmak istiyorum. Ama açacağım ama arkadaşlar adı ne olsa acı zaten adı işte arkadaşlar GACHA Selim olsun. İkizimin de arkadaşlar Selin. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim o zaman, fazla boş yapmayalım. Selin suyu koyar. Evet arkadaşlar, suyu koyup geldim. Şimdi MRS Milk gelsin. Biz ikizimle oturalım arkadaşlar. O gelene kadar biz geliyoruz. MRS Milk kapıyı açar. Oh, çok yoruldum ya. MRS Milk'e su dökülür. Lan bunu kim koydu lan ya? Üstüm başım ıslandı. Yaprağım şimdi gidecek ya. Of ya. Lan zaten üstüm başım ıslak lan. Üstüme de şurada üst getirin üst. Üf tamam ya, git şu odada. MRS Milk giyinme odasına gider. Üf şimdi üst alacağım ya. Bu gerizekalılar ya. Beni kandırdılar. Kapının önüne su koymuşlar. Böyle bir şaka olur mu ya? MRS Milk üstünü giyer ve saçını kurutur. Evet şimdi giydim üstümü. Şimdi oraya gidebilirim. MRS Milk salona gider. Salonu değiştirdim, çaktırmayın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. MRS Milk biraz kızmış olabilir. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim ve bay bay.